Merhaba, Bir Tat Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftarlarımızı şenlendirecek, akşamlarımızın vazgeçilmezi şekerpare tarifimizi yapacağız. Malzemelerimiz: 1 adet oda sıcaklığında margarin, 3 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı irmik, 1 çay bardağı hindistan cevizi, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu, 4 su bardağı un. Şerbetimiz içinse 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı su, 2 damla limon suyu. Derin bir kaba margarini, sıvı yağ ve yumurtaların birinin sarısını ayırıp kalanını ekleyip iyice karıştırıyoruz. Üzerine vanilin, kabartma tozu, irmik, hindistan cevizi ve pudra şekerini ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edene kadar unu yavaş yavaş ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Hazır olan hamurumuzu kenara alıp tepsimizi yağlıyoruz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlayıp tepsiye aralıklı diziyoruz. Çok yan yana koymayın çünkü kabaracağı için birbirlerine yapışmalarını istemeyiz. Tepsiye dizdiğimiz şekerparelerin ortasına ben fındık koydum. Siz isterseniz ceviz, badem de yerleştirebilirsiniz. Fındıklarımızı koyduğumuz şekerparemizin üzerine yumurta sarısı sürüp 170 derecede önceden ısıtılmış fırınımıza pişmeye bırakıyoruz.
Şekerparemiz pişerken şerbetimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Tenceremizin içerisine suyu, şekeri ve 2 damla limonu sıkıp kaynamaya bırakıyoruz. Pişen şekerparemizin ilk sıcağını attıktan sonra kaynayan şerbetimizi üzerine gezdirip dinlenmeye bırakıyoruz. Şerbetini çeken şekerparemiz servise hazır. Kanalıma abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayınız. Şimdiden afiyet olsun.